Bizi bir arada tutan şey ne? Aynı göğün altında, farklılıkların içinde birliği yaşıyoruz. Geçmişimiz bir, geleceğimiz bir. Yolumuz hep birdi. Şimdi yollarımız da birleşiyor. Sınırlarımız var elbet. Ama sınırın bu tarafında da, ötesinde de bizi besleyen aynı toprak. Sende esen rüzgar bana ışık, bende doğan güneş sana enerji. Senin sofranda benim suyum, benim soframda senin ekmeğin. Benim mavi sularımda kaç kulaç attın? Ben senin meydanlarında kaç adım? Benim çocuğum sana emanet, seninki bende misafir. İnce ince işlediğimiz ortak kültür bizden yarına miras. İnsanlık olarak sahip çıkarsak haklarımıza her şey mümkün. Ortak akılla yükselen bilim iyileştirecek hepimizi. Ve yine işimizi, çalışma şartlarımızı, sosyal haklarımızı ve hayatımızın her alanını birlikte geliştireceğiz. Çünkü bizi bir arada tutan değerlerimiz ortak, geleceğimiz ortak. Bu ortak geleceğe Avrupa Birliği ile ortak yürüttüğümüz yüzlerce projeyle yürüyor, değerlerimizi yarına taşıyoruz.